Arkadaşlar herkese günaydın. Ee, kısa bir açılış konuşması yapıp ondan sonra tekrar kameramı kapatmayı düşünüyorum. Bugünkü durağım Kobe. Ee, Japonya'nın yine gözde şehirlerinden bir tanesi. Yaklaşık beş yüz on üç kilometrelik bir e, etap var. Ondan sonra da Shikoku diye Japonya'nın e, yine e, ana adalarını oluşturan beş adadan en küçüğü olan Shikoku adasını gezmeyi planlıyorum. Şu anda Tokyo'dan yola çıkıyorum. Ee, daha önceki geçtiğim o Nagoya yolunu kat etmem lazım ilk başta. Onun için e, Nagoya'ya kadar kamerayı açmayacağım. Çünkü daha önce bu yolları birkaç defa size gösterdim. Nagoya'dan sonra Kobe'ye doğru giderken e, görüntüleri almaya başlayacağım. Şimdilik yola devam ediyorum. E, tekrar yolda görüşmek üzere. Hedefim olan Kobe'ye doğru yola çıktım. Daha önce de belirtmiştim, Nagoya yolunu birkaç defa size çektim, gösterdim. Bu yüzden Nagoya'ya kadar kameramı e, pek açmayı düşünmüyorum. Kobe'ye vardıktan sonra bir gece Kobe'de kalacağım. E, ve bir gece Kobe'de kaldıktan sonra da Shikoku adasına geçip o adayı boydan boya turlamak istiyorum. Kobe hakkında size birkaç bilgi vermek istiyorum. E, liman kentidir Kobe. Kansai bölgesindedir. Genel olarak Avrupalılarla Japonların e, ilk etkileşime geçtiği yerlerden bir tanesidir. Bu yüzden e, birçok Avrupa'yı tarzda binayı görebileceğiniz e, kentlerden bir tanesidir Kobe. Shikoku e, Japonya'daki beş büyük adadan en küçük olanı. Japonlar bu beş büyük adanın üzerinde genel olarak nüfusları yayılmış durumda. Yukarıdan başlayarak işte e, Hokkaido, aşağı iniyoruz Honshu, Shikoku, Kyushu ve Okinawa diye gidiyor bu ada silsilesi. Ben bugün e, Kobe'de bir gece yattıktan sonra bu Shikoku adasını gezeceğim. Umut ediyorum videolarımdan keyif alırsınız. İyi seyirler. Şu anda kameramı açtım. Ee, sebebi de şu: Yokkaichi'den Kobe'ye giden yola doğru yavaş yavaş e, tırmanıyorum. Karşımda yine Yokkaichi'nin o meşhur köprüsünü göreceksiniz. Yine orayı geçeceğiz. Ondan sonra da yaklaşık bir iki saat yirmi dakika sonra hedef noktam olan Kobe'ye ulaşacağım.
Biraz kameramı açıp e, sizlere bu bölgeyi göstermek istiyorum. Özellikle bu bölgede Toyota'nın fabrikası olduğu için e, büyük bir liman var. Ve bu liman üzerinden Japonya'da üretilen Toyota'lar dünyaya pazarlanıyor. Yarın e, Shikoku'ya gittiğim zaman kö- esas köprüler orada. altmış kilometre uzunluğunda bir köprü var. Tabii tek bir parça değil, adalar arasında e, bölünmüş. Ama toplam mesafesi altmış kilometre. Orayı geçmeyi planlıyorum. Şöyle orta şeride geçmek istiyorum ki güzel görüntü alayım diye. Biraz daha böyle geç geçersek, önümüzdeki araba biraz daha arayı açabilirsek çok güzel olacak. Daha önce çekmiş olduğum videoda da söylemiştim bu köprüler korkunç diye. Orta şeritten gidiyorum o yüzden. Gerek e, sürüş güvenliği için, gerekse herhangi bir olumsuz durumda orta şerit her zaman için bu tür köprülerde işe yarıyor. Aşağısı bilmiyorum kaç metre, sanırım bir yüz elli iki yüz metre falan vardır. Ee, zaten şey okyanus. Aslında kalkıp göstermek istiyorum ama çok tehlikeli, onun için kalkmıyorum. Aşağıda binlerce Toyota yeni araç duruyor. Bunları buradan büyük bir ihtimalle Avrupa'ya, Türkiye'ye gidiyorum bilmiyorum ama dünyanın birçok yerine buradan veya Amerika'ya gönderiyorlar işte. Köprü çok hoşuma gidiyor bu köprü. Her zaman geçerken böyle gıptayla bakıyorum. Şu karşımdaki kırmızı köprü de çok güzel. Şuradan bir sağa girmem lazım artık. Oo. Bunlar kamyoncu da bir an önce gideyim diyor, kırdı. Hızlı olsam tehlike yaratabilir. Yolda dikkatinizi çeken bir şey oldu mu bilmiyorum. Karşımdan gelen araçların neredeyse yüzde doksan dokuzu kamyon. Çünkü liman var. Limana mal indirip mal çıkartıyorlar. Evet. Diğer köprümüz de burası. İşte benim korktuğum, yaklaşmaya korktuğum köprülerden bir tanesi de bu. Ama neyse ki bunun korkulukları var. Şöyle bir kalkayım. Allah, korkulukların olmadığı bölüme geldik. Hemen oturdum.
Burayı da daha önce göstermiştim ama tekrar bir daha göstermek istiyorum. Çok büyük bir e, ne diyorlar, eğlence merkezi. Jet coaster'lar falan var ama çok yüksek. Sanırım burası Japonya'da da e, meşhur eğlence merkezlerinin içerisinden bir tanesi. Gördüğünüz gibi bayağı bir yüksek jet coaster'lar var. Bilmiyorum, binmek isteyeniniz olur mu? Tam da okyanusun dibine kurulmuş. Sanırım bir tsunami falan gelse sanırım hepsi yerle bir olur. Evet ki e, Kyoto tabelasını gördüm ama ben Kyoto'ya girmeyeceğim. Kobe'ye geçeceğim. Karşısında da gördüğünüz e, sıra dağlar, e, Japonya'nın Alpleri. Çok güzel görüntüleri var burada. Onun için kamerayı açtım tekrar. Yine pirinç hasadı var. Pirinçlerin bir kısmı sararmış. Onları hasat yapacaklar galiba. Sol tarafında bir sürü pirinç tarlası var. Ara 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 göstermek istiyorum. E, gittiğim yol biraz sıkıcı, işin açığı şöyle sıkıcı. Dışarıyı göremediğiniz için sağ tarafındaki gibi her tarafta e, otoban boyunca duvar örmüşler. Otoban boyunca duvar olduğu için dışarıyı göremiyorsunuz. Çok az bir kısmını görebiliyorsunuz. Mesela şu anda görebiliyorum ve çekim yapabiliyorum. Ama normalde bayağı bir e, duvardı. yüz elli iki yüz kilometre e, sadece duvarın arasında geçiyorsunuz. Bunu hani çeksen de bir anlamı olmayacağı için çekmedim. Sol tarafına giden araç da Toyota'nın I Q diye bir aracı, e, elektrikli araç sanırım. Mini minnacık, bakar mısınız ne güzel bir şey. Şöyle biraz kalkmak istiyorum ki size de bir şeyler gösterebileyim. Japonya'da doğa gerçekten çok güzel arkadaşlar. Yani, e, eminim birçoğunuz değişik yerlerde sürmüşsünüzdür. Uluslararası sürüş yapan arkadaşlar da vardır ama e, doğa olarak gerçekten Japonya şöyle güzel, e, çok temiz. Etrafta herhangi bir çöp yok. Daha önce de belirtmiştim başka bir videomda. Doğayı iyi koruyorlar.
Ara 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 görüntüleri alayım ki siz de nasıl yollardan geçip Kobe'ye gittiğimi görebilirsiniz. Dağlar yemyeşil. Tam mevsim artık bahar olduğu için, bahardan yaza doğru daha doğrusu geçiş olduğu için her taraf yemyeşil. İnsanın gözünün alabildiği her yerin yeşil olması çok güzel bir şey. Yine dik bir viyadük, yine koruma demiri düşük, yine tehlike. İşte size bahsettiğim şu olay işte yani şu koruma demiri şu anda ben eğer buraya çarpsam motorla direkt aşağıdayım. Niye yüksek bir koruma demiri yapmıyorlar anlayamadım. Enteresan ya. Başka her şeyde güvenliğe çok önem veren Japonlar sadece burada nedense güvenlik önlemi almamışlar. Gerçekten burası tehlikeli. Solum sağım iki tarafta sanırım iki yüz metre falan vardır aşağısı. Şu anda Shiga vilayetine girmiş bulunuyorum. Shiga'da hemen Kyoto'nun üstünde, Osaka'nın yanında yine güzel bir yer. Doğal güzellikler var. Ee, büyük bir Biwako diye göl olması lazım. Ee, Kyoto ile arasında. Şimdi oradan geçiyorum. Kobe'ye ne kadar kaldı? bir saat otuz beş dakika kaldı. Şimdi yavaş yavaş Kobe yoluna devam ediyorum. Demin bir alışveriş merkezine girdim. Ee, biraz dinlendim. Artı benzinim bitmişti. Ya bitmedi aslında da daha gidebiliyordu. iki yüz kilometrelik falan benzinim vardı ama e, tedbir olsun diye benzin aldım. Yemek yedim. Ee, şimdi de tekrar e, Kobe'ye devam ediyorum. Sanırım bir saat otuz bir dakika falan gösteriyor. Ee, diğer navigasyonu da yüz yirmi bir kilometre gösteriyor. Bu şekilde gayet güzel artistik köprü yapmışlar. Bir de rüzgar olmasa daha güzel olacak ama rüzgar çok fazla. Yine her zamanki Japonya klasiği tünel. Şimdi yavaş yavaş şehirler görünmeye başladı. Sağ tarafından da Shinkansen hızlı tren geçti. Bayağı hızlı geçti ama hızlı tren üç yüz kilometre gidiyor burada.
Hızında da düşme olmuyor. Böyle bazı yollarda yüz altmış kilometre gidelim, bazı yollarda iki yüz kilometre gidelim gibi olay yok. Çıktığı zaman üç yüzü bulup devam edip gidiyor. Diğer istasyona varana kadar. Şu anda Kobe'ye çok az kaldı. Osaka yolundayım. Ee, Osaka'ya geçtikten sonra Kobe'ye gireceğim. Trafik gördüğünüz gibi biraz yoğun. Ee, hava sıcaklığı şu anda otuz dereceye yaklaştı. Gayet güzel, güneşli bir gün. Umut ediyorum yarın için Shikoku'da güneşli olur. Ee, güzel bir gün geçiririm. Shikoku'da görmek istediğim birçok yer var. Kobe'ye ise sadece kırk dakika falan kaldı işte. Arkadaşlar bu arada tekrar hatırlatayım. Ben YouTuber falan değilim. YouTuber gibi, e, YouTuber olma gibi bir hedefim, gayem falan da yok. Tamamen benim kendi e, hobim, hobi amacıyla bu videoları çekiyorum. Onun için bazen e, yorum alıyorum veya mesaj atı-, alıyorum, işte şöyle yap, böyle yap, işte takipçini artırabilirsin, şu bu. Benim öyle bir gayem yok. İsteyen takip etsin, isteyen takip etmesin. Herkes kendi hür iradesiyle. Zaten ben söylüyorum size, yani ben YouTuber değilim. Sadece ben gezip gördüğüm yerleri sizinle paylaşmak istiyorum. Onun için sizden ricam, işte takipçini artırabilirsin, şöyle yap, böyle yap gibi mesajlar atmamanızı rica edeceğim. Ama e, içeriye dönük olarak mesaj atabilirsiniz. Mesela şöyle gösterebilir, yani şurayı göster, işte şunu yap, bunu yap derseniz ha, beraber ortaklaşa bir şeyler yapmış oluruz. Şu anda Kansai Havalimanı'nın e, yolundayım. Kansai Havalimanı da bildiğiniz gibi deniz üzerine inşa edilmiş bir havalimanıdır. E, gayet nezih bir havalimanıdır. Birkaç kere ben de Japonya'ya ilk geldiğim sıralar kullanıyordum. Yolcu kapasitesi olarak da bayağı yüksek bir kapasitede yolcuya hitap ediyor. Şimdi e, bu Nishinomiya Matsubara falan diyor. Buradan yavaş yavaş yukarıya doğru tekrar devam ediyorum. Ee, sürmeye devam ediyorum. Demin e, size söyle, söyleyecektim. Ee, hani Türkiye'de bir yere giderken genelde levhalar oluyor. İşte kaç kilometre kaldığını gösteriyor. Bu Kobe levhasını bir türlü göremedim ben. Ve en sonunda Kobe'ye otuz, yirmi dokuz kilometre kala Kobe levhası göründü. Enteresan.
Gördüğünüz gibi bu yolda aynı Kobe'ye giden yol, sağlı sollu duvar, hiçbir şey göremiyorum. Onun için size Kobe yolunu gösteremiyorum. Yarın inşallah Shikoku'da bol bol görüntü çekerim. Yarın Shikoku'yu size izlettiririm. Evet, şu anda Kobe şehrine yaklaştım. Ee, otobandan kapıdan çıkacağım. Bakalım kaç para yazdı otoban. Merak edeniniz vardır Japonya'da otobanlar ne kadar diye. Bakalım ne kadar yazdı. Söylemedi. Söylemedi. Normalde söylemesi lazımdı. Evet, şu anda Kobe şehrine yaklaştım. Az bir yolum kaldı. Ee, Kobe'nin dış mahallelerindeyim şu anda. Sanırım bir on dokuz kilometrem, yani yirmi dakikam falan kaldı. Dar yollardan geçip karşıya baktığımız zaman Kobe şehrini görebilirsiniz. Evet, şu anda karşımda Kobe şehri. Uzun bir yolculuk oldu. Bugün saat e, tam olarak yedi buçukta çıkmıştım şu yola. E, yedi buçukta çıktıktan sonra üç kere mola verdim. Birinde e, kahve, ikisinde kahve içtim, bir tanesinde yemek yedim. üç mola, şu anda saat e, on beş sıfır sıfır civarı, yani on dört kırk üç, işte ben varana kadar on beş olur. Yani yedi buçuk saat falan sürdü bu yolculuğum. Sanırım toplamda da beş yüz kırk üç kilometre, beş yüz kırk e, küsür kilometre, tam üç mü dört mü bilmiyorum ama beş yüz kırk kilometrenin üzerinde bir yolculuk yaptım. Muhteşem bir şehir bu Kobe. İnşallah gezeceğim. Gezerken sizinle de paylaşacağım şeyleri, görüntüleri. Gördüğünüz gibi dağın yamacına kurulmuş. Ön tarafında şimdi göremiyorsunuz e, duvardan dolayı. Okyanus var ön tarafında da. Gayet şirin bir liman kenti. Bir o kadar da modern. Avrupa tarzı binalarında bir o kadar fazla olduğu bir yer. Evet, gördüğünüz gibi Kobe'ye girdim. Ee, şimdi otelime geçiyorum. Ama hala şeydeyim. Ee, paralı yoldayım. Sanırım az sonra bu yoldan beni aşağıya indirecek. Ben de otelime geçeceğim. Otele geçene kadar kameram açık kalsın. Siz de benimle beraber oteli beraber arayalım.
Gerçekten Tokyo'daki, e, Tokyo'nun yanındaki Yokohama şehrine çok benziyor burası. Yolları, e, otobanın yapısı, her şeyle çok benziyor. Sanki şehri oraya alıp buraya kopyalamışlar sanki. Evet, Kobe'ye geldim şu anda. Karşıdaki otelde kalacağım. Bir gece konaklayacağım. Şöyle bir Kobe'yi sizlere göstereyim dedim. Deniz kenarında ne var ne yok görmenizi istedim. Gayet güzel, modern bir kent. Ee, daha önce de belirttiğim gibi Avrupalıların Japonlarla en fazla, en hızlı iletişime geçtiği noktalardan bir tanesi burası. Onun için e, Avrupa'ya tarz bina çok fazla. Yine birçok yabancı oturuyor burada. Ee, e, daha önceki dönemlerde on sekiz ve on dokuzuncu yüzyılda da birçok e, devlet burada konsolosluk düzeyinde binalar bulundurmuş. Ben şu anda Kobe'nin limanında geziyorum. Zaten limanda da kalıyorum. Ee, daha önce de geldiğimde bu parkta gezmiştim. Şöyle gezeyim. Sizlere de biraz göstereyim.
軽い運動程度にとどめ、長時間同じ場所にとどまらないようにするこ とや、着用や。
Böyle parkta bir göstermek istiyorum size. Hop.